Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün yetkileri kendisinde toplamasına rağmen başkanlık rejimiyle Türkiye'yi yönetemediğini, Türk halkına bu krizi aşmak için umut veremediğini, kontrolü tamamen yitirdiğini görüyoruz. Ve bu ortamda kontrolü yitiren Erdoğan, Türkiye'yi yönetemeyen Erdoğan, sorunları çözemeyen Erdoğan, yirmi iki yıldan bu yana yaptığı, en iyi yaptığı işi yapmaya çalışıyor. Yani milleti kutuplaştırmaya, bölmeye ve birbirine düşmanlaştırmaya çalışıyor. Bunun örneğini sokak köpeklerini katliama götüren yasa tasarısında, yasada görüyoruz. Evet, sokak köpekleri bir sorundur. Sokak köpeği diye bir köp- köpek türü olmaz. Ancak bunun çözümü köpeklerin öldürülmesi değildir. Sorun böyle çözülmez. Bu sorunun nasıl çözüleceğini biz Zafer Partisi olarak iki sene önce ortaya koyduk. Hep ecdat ve medeniyet diyen zatın, ecdadın ve mensup olduğumuz medeniyetin çözümlerinden haberi yok. Zaten haberdar olmasına ihtiyacı da yok. Çünkü amacı sorunu çözmek değil, toplumu kutuplaştırmak. Yine bir başka kutuplaştırma çabasını otuz Ağustos'ta Teğmen rütbesini takan genç subayların tören sonrasında ettikleri yemine ve kılıçlarını çekmelerine karşı gösterdiği tepkide görüyoruz. Ve olayın üzerinden sekiz gün geçtikten sonra İmam Hatipliler toplantısına gidiyor ve İmam Hatipliler toplantısında İmam Hatiplilere genç teğmenleri adeta ihbar ediyor. Onları orada İmam Hatiplilere linç ettiriyor. Amacı yine toplumu bölmek ve kutuplaştırmak.
Oysa Harbiyeliler de bizim çocuklarımız, İmam Hatipliler de bizim çocuklarımız. Hepsi bu ülkenin evlatları. Yarın bu ülkeye yapılacak bir saldırıda bütün Türk milleti bir arada Türk milletinin hukukunu ve egemenliğini koruyacak. Onları birbirine düşman edemezsiniz. Onları bu şekilde ayrıştıramazsınız. O teğmenler kılıçlarını Türkiye'nin düşmanlarına karşı kaldırdılar. O teğmenler o kılıçlarını terör örgütlerine karşı kaldırdılar. O teğmenlerin kılıçları Türk milleti için çekilmiş kılıçlar ve biz de o kılıçları saygıyla selamlıyoruz. Ve Erdoğan'ın Türkiye'yi yönetemediği için milleti ayrıştırmak, kutuplaştırmak ve böylece bir seçmen konsolide etmek şeklindeki siyasi tuzağına Türk milletinin düşmemesi için Zafer Partisi olarak elimizden geleni yapacağız. Değerli Zafer Partili kardeşlerim, göreceksiniz önümüzdeki haftalarda ve aylarda da Erdoğan'ın bu ayrıştırma ve tahrik politikası devam edecek. Ve devam etmeye zaten başlamış görüyoruz. Dün yine bir tweet atarak bu sefer Hazreti Peygamberimiz üzerinden siyaset yapmayı, toplumu bu şekilde ayrıştırmayı hedefledi. Allah'a şükürler olsun ki bu millet A K P iktidara gelince Müslüman olmadı. Biz bin seneden beri Müslümanız. İslamiyet'i de AK Parti'den öğrenmedik. Hoca Ahmet Yesevi'den öğrendik. Bizim manevi yolumuzu Hazreti Peygamberimiz, devlet ve millet işlerinde yolumuzu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk aydınlatıyor.
Onun için Zafer Partisi kurulurken önce Anıtkabir'i ziyaret ettik. Oradan Türkistan'a, Yesi'ye, Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahına gittik. Oradan aldığımız toprağı da Hacı Bektaş Veli'ye getirdik. Buradan soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan, sen partiyi kurarken buralara mı gittin? Yoksa Washington ve Brüksel'e mi gittin? Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündemi ne Erdoğan'ın dediği gibi birinci, ikinci, üçüncü, altmış altıncı maddenin de çıkması dahil yeni bir anayasa yapmaktır. Türkiye'nin gerçek gündemi Türk teğmenlerinin, ebedi başkomutanlarının askeri olduklarını söylemeleridir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gerçek gündemi Türk halkının sömürülmesi, Türk halkının kaynaklarının yandaş sermaye gruplarına peşkeş çekilmesi ve Türkiye'nin örtülü bir istilayla on üç milyon sığınmacı ve kaçakla doldurulmuş olmasıdır. Bu noktalardan dikkatimizi asla başka yerlere döndürmeyeceğiz. Döndürme çabalarına da izin vermeyeceğiz. Bugün Türk halkının temel sorunu tencerenin boş olmasıdır. Bugün Türk halkının temel sorunu o boş tencerenin on üç milyon insan tarafından ortak olarak daha da boş hale getirilmesidir. Çok basit bir örnek. Arkadaşlar, bu ülkede yaşayan on üç milyon sığınmacı ve kaçak yarın sabah kalksalar ve her birisi bir yumurta yese, ertesi gün Türkiye'de yumurta fiyatları artar ya. Dengeleri değiştiriyorlar. İnsanlara siz altı yüz elli lira S G K borcunuzu ödeyin diye mesaj yolluyorsunuz dokuz milyon altı yüz bin kişiye. İyi de bu, bu ülkede yaşayan sığınmacı statüsündeki beş milyona yakın Suriyeli bedava tedavi olmuyorlar mı? Bedava ilaç almıyorlar mı? Neden bu ülkede Türk milletini ikinci sınıf, üçüncü sınıf hale getiriyorsunuz?
Emekliye zam yaparsak enflasyonu arttırırız. Yılda yedi milyar dolar insani yardım adı altında dünyanın değişik ülkelerine para yolluyorlar arkadaşlar. yedi milyar dolar. Ve bununla da övünüyorlar. Dünyada en fazla insani yardım yapan ülkeyiz diye. Ya Türk milletinin insan olduğunu ne zaman hatırlayacaksınız? Bu milletin, bu fakir milletin dünyanın değişik ülkelerine yedi milyar dolar yardım yapacak hali mi var? Bunu bir sene yapmadınız, iki sene yapmadınız. Bunu on üç seneden beri yapıyorsunuz. Ha, peki bu yardımlar para olarak mı gidiyor? Hayır, tabii ki para olarak gitmiyor. Bir Afrika ülkesinde köprü yapılacak. Köprüyü kim yapıyor? Belirledikleri müteahhit. Bir Afrika ülkesinde bir bina yapılacak. Kim yap- yapıyor binayı? Belirledikleri müteahhit. Ve sonra belirledikleri rakam. Yani bu yedi milyar doların yedi milyar doları da AK Parti'nin insan sevgisinden dolayı değişik ülkelere gidiyor mu zannediyoruz? Hayır, gitmediğini biliyoruz. Ama bu, bu fakir halkın cebinden çıkıyor. Türk halkı sömürülüyor. Türkiye zengin bir ülke fakat Türk halkı bilinçli şekilde fakirleştiriliyor. otuz milyondan fazla insan AK Parti iktidarı döneminde sosyal yardımla geçiniyor. Ne demek bu? otuz milyon insanı sosyal yardım alacak seviyeye düşürmüşler. Hiçbir iktidar bununla övünemez. Bir iktidar ancak benim ülkemde hiç kimsenin sosyal yardıma ihtiyacı yok noktasında ise övünmeye hakkı vardır. Sosyal yardımı arttıran bir hükümet halkını fakirleştiriyor demektir. Ona iş bulamıyor demektir. İstihdam yaratamıyor demektir ve bizim de Türkiye'de yaşadığımız tam da budur. Ve biz de Zafer Partisi olarak Türk milletine Onun karşı karşıya olduğu ağır sorunları çözme konusunda söz veriyoruz. Bize diyorlar ki siz sadece sığınmacıları ve kaçakları yollayacak parti misiniz? Biz de diyoruz ki evet, biz on üç milyon, şimdi sayısı daha da arttı, sığınmacı ve kaçağı geri yollayacağız. Arkadaşlar bu dünya tarihinin en büyük geriye göç operasyonudur. Daha büyüğü yok. Şimdiye kadar yapılan en büyük operasyon Pakistan'dan Afganistan'a altı buçuk milyon Afgan'ın geri dönmesi oldu. Bizim planladığımız Anadolu Kalesi ile geriye dönüş on üç milyondan fazla insanı kapsıyor. Bunların yedi milyonu yedi milyonu nereye gidecek? Suriye'ye gidecek. beş milyonu kayıtlı, iki milyonu kayıtsız. yedi milyon Suriye'ye gidecek. iki milyon Afganistan'a geri dönecek. Bakın İran karar aldı. Dün açıklandı. altı ay içerisinde iki milyon Afgan'ı İran'dan sınır dışı edeceğiz diyorlar. Korkarım bir bölümü Türkiye'ye gelecek bunların. Çünkü bizim sınırlarımız delik deşik. Bütün dünya kendisini göçlere karşı koruyor. Almanya Schengen vizesi iptal etti fiilen. Hollanda, Danimarka ağır tedbirler alarak mültecileri sınır dışı ediyor. Bizimkiler hala ensar ve muhacir diyerek Anadolu'yu dolduruyorlar. Sınırlarımız delik deşik. Sınırdan kuş uçmuyor diyenler yalan söylüyor. Bırakın kuşu. Geçen hafta Kilis sınırından deve kuşu girdi içeriye. Gerçekten ya. Suriye'den kaçan deve kuşu girdi. Biz de diyoruz ki önce sınırlarımızı güvenli hale getireceğiz. Sınırlarımızı tekrar Ottawa Antlaşması'ndan çekilerek mayın döşeyeceğiz. Birisi dedi ki bir dakika, bir dakika, bir dakika oğlum, bir dakika. İstemiyoruz tabii. Bağırma ama. Ben bitireyim. Sınırda mayın döşeyeceğiz deyince birisi dedi ki ama patlar. Amaç da o zaten. Şimdi mayın arkadaşlar kalleş bir silah değildir. Mayın en mert silahtır. Çünkü mayın olan bölgeye yazarsınız burası mayınlı bölge geçme diye. Türkçe, İngilizce, Arapça, Farsça bütün diller. Geçersen patlar.
Dağın başından bir ülkeye giriyorsanız niyetiniz kötü demektir. Biz oraya mayını koymuşsak ve buradan geçersen ölürsün diyorsak öyle demek. Bakın birkaç gün önce Konya'da dört Afgan uyuşturucu ticareti yapıyorlarmış. Bir Türk kadınını öldürdüler. Eğer sınırda mayın olsaydı o dört Afgan havaya uçacaktı, Konya'ya gelmeyecekti. Hem çocukları zehirlemeyeceklerdi hem de kadın öldürmeyecekler. O kadın öleceğine mayında patlasınlar kardeşim. Önce Türkiye, önce Türk insanı. Tabii sadece mayınlar değil. Balon sistemleriyle karşıdan gelenlerin kilometrelerce ileriden tespit etmek, kritik bölgelerde SİHA'larla müdahale etmek, sensörlü makinalı tüfek sistemleri ve böylece bugün günde bin ile bin iki yüz elli kişi girerken Zafer Partisi sınıra gerçek sınırı çektiği zaman hiç kimse giremeyecek.